MediaMarkt'la televizyondan ses sistemine, akıllı telefondan tablete, futbol coşkusunu yaşatacak teknolojileri keşfetmenin MediaMarkt'la.
Maç heyecanına keyif katan Migros hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Union Saint-Gilloise Avrupa Ligi maç önü programından herkese merhaba. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne bu sezon merhaba diyor derbi sonrasında. Biz de sevgili Alpaslan Yiğit Ayık'la beraber bu maçı masaya yatıracağız. Bakalım ne detaylar var. Alpaslan hoş geldin. Umarım iyisindir. Bayağı oluyor ya seninle yayın yapmayalım.
İyi diyelim abi. Union Saint-Gilloise'ı izlemekle geçti dün akşamım. Aslında çok da keyif aldığımı söyleyemem izlerken kendilerini ama Fenerbahçe'ye şimdiden ben başarılar dileyim. Sonda söyleyeceğimi önce söyleyeyim. İstersen yavaş yavaş programa geçiş yapalım.
Hatırlatmayı yapalım. Ardından geçelim. Takım ruhu nedir? İşte budur diyoruz. Migros Yemek'ten en sevdiğiniz lezzetleri sipariş ediyorsunuz. Ardından da Migros Hemen'den ücretsiz teslimat kazanıyorsunuz. Migros Hemen ve Migros Yemek Migros uygulamasında. Şimdiden hem iyi alışverişler hem de afiyet olsun. Biz de Avrupa Ligi mücadelesini konuşmaya başlayalım. Sorunu tahmin etmekle beraber derbiye bir şey yapacaksın herhalde.
Evet abi, girizgah yapacağım.
Evet.
Çünkü bence derbi maçını konuşmadan bu maça hazırlanmak çok da doğru olmaz diye düşünüyorum. Fenerbahçe iç sahada oynayacak Avrupa Ligi birinci hafta maçını. Sence derbi sonrası tribünlerde nasıl bir yankı olur bu maç için?
Sosyal medyadaki yankıya bakarsam belirli bir taraf için işler pek iyi yolunda gitmeyecek gibi duruyor ilerleyen süreçte. Yönetim tarafından bahsediyorum tabii ki. Stada da taşıyacak mıdır bu? Yani bir şekilde taşıyacak. Bir kısmına taşıyacak en azından. Zor bir süreç. Şöyle, şimdi maç kazanılır, kaybedilir. Ligin başıdır, altıncı haftadır. Bunların hepsi olabilir, normal şeyler. Normal bir futbol ikliminde, Fenerbahçe içerisindeki futbol ikliminde tolere edilebilir zaten, bu problem değil. Ama altı yedi yıldır derbileri hatırladığında, bu takımın sezon içerisinde nerelerde kırıldığını düşündüğünde, kötü sonuçların ardından sessizlik, hiçbir şeye aksiyon alamama, taraftarın dilinden anlayamama, bunların hepsi bir şekilde karşınızda oluyor. Olmaya da devam edecek ve bu bir dip dalgası. Ben bunu ancak bu şekilde tabir edebilirim. Bir dip dalgası geliyor. Bu şekilde yönetildiği sürece de bu dip dalgası tsunami olur. Onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Yani sosyal medyadan aldığım enerji o. Stada da taşıyacak böyle giderse. Saha içine dönelim. Daha önemlisi bu. Galatasaray derbisi rakibinin daha iyi çalışan tarafın diğerini alt ettiği bir mücadele oldu. Açık ve net bir şekilde. Fenerbahçe yakaladı atamadığıyla çok açıklanacak bir maçta değil bu arada. Galatasaray az geldi ama öz geldi ve çok net bir şekilde çalışarak geldi. Doğaçlama değil. Fenerbahçe'nin bütün eksiklerini tık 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 değerlendirerek skora gitti. Açık ve net. Fenerbahçe daha dağınık oynayan taraftı. Bir taraf daha çok kafaya taktı. Bir taraf daha rahat hazırlandı. Tüm hafta içi Galatasaray sanki atıyorum Karacabey'miş gibi falan öyle bir muamele vardı taraftarda. Ben bir yerde onu yazdım. Yani ben daha sonucu belli olan derbi görmedim.
Böyle olur işte. Yapacak bir şey yok. Bu maçta ama bir mesaj artık. Bir enerji, bir toparlanma. Bir mağlubiyet. Evet. Kağıt üzeri bir mağlubiyet bu sadece ama hata payının çok az olduğu bir ligde ezeli rakibine kaybedince o bu kadar açıklıkta bir makas oluyor. Ve Avrupa önemli bir arena Fenerbahçe için. Hedef koyulabilecek bir arena. Ve Saint Gilloise'da iyi bir başlangıç bunun için bence. İyi bir mesaj verilebilecek maç. Biraz toparlanma lazım. Ee, oyuncu grubunun da bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Bayağı bir rotasyon göreceğiz bence bu maçta bu arada. Onu net olarak söyleyeyim. Şahsi düşüncem olur olmaz onu bilemem de. Bence o şekilde ama saha içinde Fenerbahçe'nin yararına olacak daha fazla noktalar olduğuna eminim.
Ben de tam olarak onu soracaktım sana. E, Mourinho derbi sonrası neşteri takıma vuracaktır diye düşünüyordum ben de.
Hı hı.
E, takımda birkaç değişiklik görürüz diye düşünüyordum. Sence bu değişiklikler hangi mevkilerde olur ve kimler olur?
Amrabat kesin bence ilk on bir başlayacak. Orası net. Bir de şunu söyleyeyim gizli. Bu takımın birinci stoperi Rodrigo Becao'dur. Açık ve net. Bence öyle. Eminim birçok insan için de öyle.
Sabah hatta ben Erdal Vahit'in tweetini gördüm. Sadece B K'nın fotoğrafını koymuş.
Ben de... Günaydın demiş Erdal abi. Ben de altına bir numara yazdım. Erdal abi de dolmuş. Hani daha yüksek sesle söylemek lazım diye sonuna kadar arkasındayım ve haklı. Bu böyle çünkü yani bir stoper profili var ortada. Diğer ikisi birbirine biraz daha benziyor. Bir tanesi hani karabasan gibi çöken, geçen yıl oynadığı herhangi bir maçta bir tane bile santraforun üstünü kuramadığı, ki o fiziğe de çok zor zaten bir santraforun üstünü kurması ve bu adam sadece stoper ya da savunmacı olduğu için değil, varlığı senin hücumunu bile etkiliyor. Çünkü püskürtüyor.
Takım boyunu kısaltıyorsun.
Takım boyunu kısaltıyor. Çünkü cengaver, çünkü parçalıyor. Merkeze kadar peşinde bir santraforun bir stoper görüyorsun. Becao böyle hırçın olduğu zaman bütün savunma. Yani oyun şuraya sıkışıyor. Biraz dağıttım, özür dilerim. Busun böyle bir adam olduğunda. O zaman top çalman da kolaylaşıyor. Top çaldıktan sonra kaleye gitmen de kolaylaşıyor. Aynı zamanda benim en çok kafayı taktığım ve bu maçta özellikle üstüne değineceğim şey ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'nin bu hücum üçlüsüyle baskı yapması mümkün değil. Caydırıcı olması mümkün değil. Çünkü iki tanesinin yaş ortalaması neredeyse otuz sekiz. Tadic ve Dzeko'dan bahsediyorum. Bir tanesi de tembel. Yani pres anlamında tembel. İstemiyor. Saint Maximin'den bahsediyorum. İki yolun var. Ya bu üçlüyle baskı yapmayacaksın. Tamamen geriye çekileceksin. Rakip rahat rahat topla oynayacak. Sen çok iyi yerleşip durduracaksın. Ya da ikinci yol, bunlara alan bırakmayacaksın. Yani koşturmayacaksın pres yaparken. Sıkıştıracaksın takımı. Takım boyunu kısaltacaksın. Tadic, Saint Maximin ve Dzeko efor sarf etmeden sadece iyi bir duruş sergileyerek rakibi karşılayacaklar. Bunun ortası yok. Burada basayım bu üçlüyle ama arkayı da biraz geride bırakayım, yok. O zaman merkezin deliniyor. Çünkü Szymanski nereye koşacağım? Oraya koşuyor, buraya koşuyor. Szymanski mantıklı pres yapmıyor. Her yere koşmak mantıklı pres yapmak demek değil.
Abi bir tabir var ya, kafası kopmuş tavuk gibi her yere koşmak.
E, evet.
Biraz ona benzetiyorum ben.
O
Hatta bence Yunus Akgün'ün, yani Galatasaray'ın attığı ikinci golde o koşuyu sürdürürken bence Szymanski yine orada hatayı yaptı. Yani kime basacağını bilemediği için aslında orada bir pozisyon zafiyeti oldu ve Yunus Akgün'e topu sürmek için bir alan açıldı bayağı.
Evet. Müthiş bir efor. Çok da görkemli oluyor bazen o pres, kabul ediyorum ama mantıklı. Şimdi sen kafana göre bu presi yapıp gittiğinde arkada diğer oyuncularla marke olan merkez oyuncuları senin bazen farkında değil. Ve sen gittiğinde bak burası bomboş ve buraya artı bir pas bağlantısı sokan her takım senin presini deler. E zaten bu da atlıyor. İsmail Yüksek de atlıyor sürekli. E yer kaybediyorsun. Önden bir eksildin. E arkadan bir eksildin. E Fred her yere yetişemez ki, çok kötüydü Galatasaray maçında. İnanılmaz kötü oynadı hem de. İsmail'in de bence Fenerbahçe'deki en kötü maçıydı. Mantıklı yerleşmek lazım. Hazırlık dönemi çok iyiydi mesela. Hull maçını hatırlıyorum. İnanılmaz iyiydi her şey. Yerleşim anlamında. Açamadılar yani. Ligin başlangıcı. Durdurdun. dört maç gol yemedin. Birkaç tehlikeli pozisyon var ama aslında yerleşiyorsun. Ne oldu bir anda da böyle oldu? Sağ bek pozisyonu hiç gelmiyorum. Osayi'nin yarısı etmez bence Mert Müldür.
Abi bence orada değinilmesi gereken konulardan biri de hoca İrfan Can ve Osayi Samuel hakkında bir açıklama yapması gerekiyor bence. Yani basın da bunu dile getirmesi gerekiyor artık.
Çok sorulması gereken soru var bence. Bu arada Mourinho istifa şöyle böyle, bunlar hiç katılmıyorum tabii ki. Ama yani kimse eleştirilmez değil.
Bence de.
Şey yazan çok oluyor çünkü. İsmail Kartal'ı eleştirdiniz, yediniz Mourinho'ya falan. Ya ne alakası var? Asıl olan Fenerbahçe, istedik kim gelirse gelebilir. Problem değil yani. Ama Osayi İrfan bozuldu. Ferdi zaten Tadic bozulmak zorunda kaldı. Ama bazı alışkanlıkları da çok değiştirmemek lazım. Bunu söyledik. Mourinho, İsmail Kartal dönemi yüz seksen derece farklı oynatılmak istenen oyun. Oyuncuların adaptasyon süreci elbet olacak vesaire. Ama bazı dişliler var. İşlemesi biraz sıkıntılı. Bozulmuş durumda yani biraz. Osayi'nin acil dönmesi lazım ilk on bire. Acil dönmesi lazım. Yani sözleşme konusu neyse onun da uzatılması lazım. Çünkü Mert'le olmaz. Biliyorsun bir yıldır konuşuyoruz burada. Bir tane artısı var. O da buraya indiğinde, ki o da inerse içeri daha iyi çıkarıyor. Ama yok. Yerleşemiyor. Adam kaçırıyor. Geç kalıyor. Reaksiyon veremiyor. Topla tedirgin. Zaten nadiren alıyor. Sorumluluk almıyor. Ciddi problem ve o kadar fazla geçiş yediriyor ki. Bütün geçen yıl maç önleri kanalda kayıtlı. Çok büyük savunma zafiyeti. Çok büyük. Biraz da yerini kaybeden bir sağ stoper olduğu zaman geçmiş olsun. Bütün takımlar bitiriyor. Bu da yerini kaybediyor ama o kadar atlet ki çat diye omuzu vurup alıyor. Barış Alper'i bitirdi fizik olarak.
Zaten bütün maç ikisinin birbiriyle sürekli sürtüşmesini gördük.
E, bir yerde hatırlar mısın bilmiyorum. Şur, şuradan depara başladılar taça doğru. Barış Alper'in bir on metre gerisindeydi Jadon. Yetişti, omuzu vurup düşürdü, ondan sonra topu aldı. Öyle bir fiziğin varsa tamam işte yerini kaybet istediğin kadar. Sonra yetiş. Osayi de çok iyi pozisyon almıyor yani ama çok iyi yönetiyor alanını bir şekilde. Direkt yetişiyor. Fenerbahçe'de bir baskı problemi var. Fenerbahçe'de bir caydırıcılık problemi var. Fenerbahçe'de bir yerleşim problemi var. Son birkaç haftadır. Saint Gilloise maçında bu olmamalı. Artık biraz o maça geçelim. Çok Galatasaray oldu çünkü.
Yani ben direkt abi ben bu problemin stoperlerden kaynaklandığını inanıyorum.
Evet.
Stoper ikilisi B K olmadığı zaman, B K Djiku olmadığı zaman İsmail'in de zorlandığını görüyoruz. Fred'in de zorlandığını görüyoruz. Ben şunu sormak istiyorum abi. Yani stoperlerden çok bahsettik. Saint-Gilloise'ın da maçlarını seyrettim. Orta bloklama konusunda kötü olduklarını gördüm. Sonra istatistiğe baktığım zaman da Belçika Ligi'nde en kötü ikinci takım Saint-Gilloise ve forvet konusunu sana sormak istiyorum.
Evet.
Dzeko mu oynamalı sence, En Nesyri mi oynamalı?
Bu arada bence şu an aktif en iyi stoper ikilisi B K Çağlar olur. Djiku felaket girdi sezona çünkü. Onu da eklemiş olayım bence.
Bence Çağlar çok bozuyor abi Djiku'yu.
Ben katılmıyorum ama üzerine konuşabiliriz yani.
Mesela ya bunu da tabii ki de konuşuruz ama Kasımpaşa maçında bile çok beğenilen Çağlar'ı ben o kadar beğenmedim. Açık konuşmak gerekirse.
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Ama bence diğeri daha e, performans... Geçen sezonla alakası yok zaten. Bakalım. Forvet dedin. Şimdi En Nesyri başlayabilir evet. Ama şöyle bir problem var. Şimdi En Nesyri'nin kaçırdıkları akıl alır gibi değil. Hele son kaçırdığı. Sosyal medyada biraz kafayı takmaya başladı. Zaten transfer süreci çok yorucuydu ama bunları yazmıştık. Yani bir şey oldu bir transfer dönemi. Ya hadi bu kadar beklentiye de olmazsa sıkıntı, bitiricilik anlamında kötü başladı. Kilo problemi var diye servis edilmeye başlandı sosyal medyada. İşte yanakları dolgun şöyle böyle.
Hı hı.
Ya bence bir kilo problemi yok da yani olabiliyor işte, yazılıyor. Birkaç tane kaçırırsa sıkıntı. Ya iç sahada olduğu için çünkü. Dzeko başlayabilir mi? Evet ama Dzeko da çok yoruldu. Ama yani kenar ortasında ciddi bloklama problemi olan bir takım ve kenar ortası yapmayı seven bir takım olduğu için Fenerbahçe'de bu olabilir. Çünkü bu maçta muhtemelen Tadic solda, İrfan Can sağda başlamak zorunda kalacak. Çünkü Oğuz Aydın ve Kostić statü gereği kadroda yok.
Hı hı.
Saint Maximin'in bir sakatlığı var. Başka bir seçenek kalmıyor zaten. İki tane ortacı. Cengiz'in de ilk on bir başlayacağını düşünmüyorum doğal olarak. Çift forvet başlar mı?
Yani o kilo problemine değindin ya abi. Aklıma Göztepe maçı geliyor mesela. Sağ kanat gibi oynadı aslında En Nesyri ve çok da iyi oynadı.
E çok iyi oynadı.
Ya kilo problemi olan bir oyuncu kanatta o performansla, o verimde oynayamaz diye düşünüyorum.
Çok iyi oynadı. Hı hı.
Ee, birazcık da En Nesyri'nin şeyini belki izleyicilerimiz hatırlayacak Guiza problemine benzetiyorum.
Evet.
Birebir aynısını yaşıyor şu anda.
Erdal abiyi andık. O çok doğru ve güzel bir şey söylüyor santraforla alakalı. Biraz ritim işidir santrafor. Yani gol attıkça açılırsın. Bir tane bir açılış yapman gerek. Göztepe'de attı, ondan sonra tekrar yedekte. O ritmi de nasıl yakalar, hangi arada yakalayacak emin değilim burada. Neden çift forvet çıkabilir mi diyorum? Çünkü Göztepe üçlü oynadığı için orada bence çift forvet başladı Jose Mourinho ve rakibe göre biraz oyuncu ya da taktiksel değişikliği yapabilen bir hoca olduğundan dolayı. Şimdi Saint Julius da üçlü oynuyor. Tam net bir üç beş iki takımı. Puertas'lı ekip gibi değil. O biraz daha forvet arkasında varlık gösteren bir oyuncuydu. Şimdi çift forvet başlayabilir. iki tane kuleyi dikebilir. Kenar ortası değerlendirilebilir. Aynı zamanda da savunma yapısı bozulmaya inanılmaz müsait bir takım ve çok kötü durumdalar gerçekten. Şimdi geçen yıl Fenerbahçe'nin rakibi olduğunda biraz ürkmüştüm ben.
Hatta bayağı ürkmüştüm. Çünkü müthiş sistem Blessin'in Saint Julius'ı mükemmeldi. Ama şimdi o takımdan en iyi üç oyuncusunu say desen üçü de yok. Amoura da gitti, Puertas da gitti, Nilsson da gitti. Şimdi daha farklı bir yapı var. Daha nasıl desem daha çekingen ve daha kapanık bir takım. dört maçtır gol atamıyorlar. dört tane sıfır sıfırları var. Skor anlamında felaket durumdalar. Bu sezonla alakalı tek onlar için artı Süper Kupa'da Brüj'ü yenip kupayı almaları ama onun dışında hiçbir varlıkları yok. Fenerbahçe bence çok büyük avantaja sahip bu maçta ama işte mental hazırlık çok daha önemli Galatasaray derbisi sonrasında. Tribünün nasıl reaksiyon vereceği çok daha önemli. Yoksa merkezi delinmeye inanılmaz müsait. Orada sadece bir oyuncu var ki çok dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Sadiki'den bahsediyorum. İki yönlü de bence çok iyi oyuncu ve çok hareketli, kıpır kıpır. Onun olası boşlukları değerlendirmesine biraz sahip çıkabilmek lazım. Orada merkezi iyi tutmak lazım. Artı Hüseyin'den bahsetmem gerek. Çok hareketli. Yine Fenerbahçe stoper hattının bütün hareketliliğine iyi cevap vermesi gereken bu takım nadir gelecektir muhtemelen. Şimdi kağıt üzeri değerlendirdiğimde maç atmosferi farklı. Nadir gelecektir ama geldiğinde çok hareketli bir ekip. Bu sebeple çok fazla koşu atıp bütün savunma dengesini bozmaya oynayacaklar. Daha farklı bir planlar yok. Ayrıca McAllister önderliğinde biraz daha fazla savunmadan uzun top kullanıp kenarlara şişirebilir. Bu tarz bir yapı. Machida da var stoperde ama bence çok kötü üç tane stoper. Çok rahat dengesi bozulacak stoper. Bu sebeple geçen yıldan itibaren de aynı şekildeydi bu arada. Fenerbahçe hareketli hücum ederse çok büyük şansı var. Ama Saint Julius'ın hareketliliğinde kısıtlaması gerekiyor. Burada çok net. Artı bir avantaj var. İrfan Can oynarsa eğer bence ciddi bir faktör. Sol kenarda oynayan Terho son Standard Liège maçında vardı. Savunma anlamında bence felaket bir isim. Çok rahat yer kaybeden bir oyuncu. Aynı zamanda İrfan Can birebir yakaladığında da ciddi bir yaratıcılığını bu maçta damga vurarak sergileyebilir. Hem ekarte edip kenar ortası, biliyorsun İrfan ters ayaklı seviyor muz orta açmayı. Aynı zamanda da çalımla beraber çok rahat geçebileceği bir oyuncu. Ve orada Saint Julius'ın merkez oyuncuları sol bek geçişinin yardımına geldiğinde yine Fenerbahçe merkezinin kullanabileceği birçok alan var. Burada Szymanski'nin ve Fred'in bunu kullanması gerekiyor. Çok yorgunlar, sezon başından beri oynuyorlar ama bunu yapmaları lazım. Fred sakattı zaten, sakatlıktan çıktı ama artık maç ritmine yavaş yavaş girdi. Galatasaray maçındaki tabiri caizse ölü toprağın üzerinden atması gerekiyor. Hem Fenerbahçe'nin hem bazı oyuncuların. Amrabat'ın Galatasaray maçında girdikten sonra çok beğendim. Bu maçta da ciddi bir faktör olacağını düşünüyorum. Çünkü net bir güvenli liman bana kalırsa. Topu gayet iyi kullanıyor, savunmada agresif. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan profil. Kimi zaman zaten İsmail'le de beraber kullanılacak bence. yüzde yüz bunu göreceğiz. Ama bu maçın anahtarı hareketlilikten geçiyor. Bu maçın anahtarı Saint Julius stoperlerinin gerçekten pozisyon alamaması ve Dalgınlar yani çok net bir şekilde. Santrafor kontrolleri çok zayıf. Bu sebeple Nesyri oynarsa eğer kendisinin açılış yapabilmesi için Saraçoğlu'nda pozitif bir maç. Ama dediğim gibi iş mentalde bitiyor. Mental çok önemli.
Abi bu sezon benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de genelde daha fazla topla oynayan takımların maçlardan mağlup ayrılan taraf olması. Anderlecht maçına baktım ben Saint-Gilloise'ın. Topla daha az oynamış ve Saint-Gilloise daha fazla X G üretmiş ve yirmi üç tane şut çekmiş. Herhalde bu sezon en etkili oldukları maç Anderlecht maçı diyebiliriz. E, sence Fenerbahçe'nin topu verdiği senaryoda mı yoksa topla daha fazla oynadığı senaryoda mı maçı kazanmasını bekliyorsun?
Zaten Fenerbahçe çok toplu oynamayı sevmiyor bu sezon. yüzde elli beşin üstüne çıktığı çok nadir maç var. Ve genelde bırakmayı seviyor ama bence Saint-Gilloise topu bırakılacak bir takım değil. Bıraktığın zaman aslında düzenlerini bozabilirsin. Çünkü toplu oyuna dair çok net bir düzenleri olduğunu düşünmüyorum. Biraz top ayağındayken ne yapacağını çok fazla bilmeyen bir ekibe büründü geçen yıldan itibaren. Çünkü işte hücumdaki en iyi iki tane akıl gidince Amoura ile Puertas topu değerlendirme konusunda sıkıntı yaşayan bir ekip haline bürünüyor. Fenerbahçe'nin bence bu maçta topu alması gerekiyor. Alıp bu dengesiz stoperlere ve dengesiz yerleşim sağlayan Saint Gilloise'a karşı çok daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Ama Alparslan önemli olan topu almak değil. Topu aldığında ne kadar mantıklı ve bence seri kullandığın. Yoksa yavaş yavaş oyna, pas çevir vesaire bu sıkıntı. Savunma yerleşimini bozamıyorsun. Hele ki yerleştiğinde neredeyse beş dört bire varan bir yerleşim sergileyen takıma zaten hatları kaydırmak için daha seri paslaşman lazım yani.
Şunu ekleyeyim. Fenerbahçe'nin bu sezon ligde puan kaybettiği iki maçta da yüzde elli beşin üstünde topla oynayan taraf Fenerbahçe.
İyi yüzde. Göztepe Galatasaray.
Evet.
Sen dedin Galatasaray'da yüzde elli altı şeyde.
Evet, Göztepe'de de yüzde elli beşmiş. Diğerlerinin hepsinde yüzde elli beşin altında kalmış Fenerbahçe.
Bu bir gösterge mi? Genel olarak yani olmayabilir. Ama çünkü Fenerbahçe Galatasaray maçında çok fazla toplu oynadığı için değil. Genel anlamıyla kötü oynadığı için yenildi. Varlık gösteremediği için yenildi. Ama bu maçta yüzde elli beşin üstüne çıkılmalı bence. Kaybederse bu arada yüzde elli beşin üstüne çıkıp senin tez biraz daha sağlamlaşabilir ama kağıt üzerine konuşuyorum. Fenerbahçe bu maçtan bir kayıpla ayrılırsa benim için çok büyük bir sürpriz olur. Ama eğer kayıp da olursa Saraçoğlu'nda olması, ya Galatasaray maçı üzerine bunun iç sahada olması biraz şanssızlık bence. Çünkü homurdanma, tepki, birkaç oyuncuya ıslık ya oluyor. Fenerbahçe tribünlerinde oluyor bu. Yönetime karşı bağırışlar, çağrışlar. Bunlar olabilir. Umuyorum Fenerbahçe erkenden bir golü atıp ilk yirmi yirmi beş dakika içerisinde hızlı bir başlangıç yapar. Tüm atmosferi değiştirir çünkü. Ve bence şöyle bir takım Saint-Gilloise. Hani bir tanesini atarsan arkasından dalga dalga gelebilirsin. Bir problem yok. Yani seni kitlemiyor. Kitlemeyen bir takım. İstese bile bence kitleyemezler bu arada. sıfır sıfırlar da tamamen bence Belçika Ligi'nin beceriksizliği. Yani Saint Gilloise'a karşı dört farklı takımın sıfır gol atması bence bir mucize. Onu açık ve net söyleyebilirim yani. Ama Fenerbahçe'nin hızlı, seri başlaması ve oyun içinde de o top kontrolünü hızlı ve seri yapması gereken bir mücadele. Onu net olarak söyleyebilirim. Bence şans var. Ciddi de bir şans var. Bakalım.
Ne olacak?
Aslında birazcık daha maç analizindense hem izleyicilerimizle hem de seninle dertleştiğimiz bir program oldu aslında.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Alpaslan. Evet, biraz Galatasaray maçını, biraz değil hatta bayağı Galatasaray maçını konuştuk. Çünkü o maçtaki oyun içerisindeki aksiyonların sonraki maçlarda tekrarlanmaması gerekiyor bana kalırsa. Saint Gilloise'da o maçın tam zıttı oynanması gereken bir mücadele. Biraz Belçika ekibini de değerlendirdik. Biraz geçtiğimiz sezondan çok daha dengesiz bir takım haline bürünmüş durumdalar. Fenerbahçe'nin ciddi bir şansı olduğunu düşünüyorum. Bakalım maç içerisinde ne olacak? Tekrardan ağzına sağlık Alpaslan. Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Union Saint-Gilloise mücadelesinin analizinin burada sonuna geliyoruz. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Toparlanmak lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Maç heyecanına keyif katan Migros hemen sundu.